on numara formülüne hoş geldiniz. on numara çekilişinde çıkan rakamlar beş, yedi, sekiz, on bir, on iki, on altı, on yedi, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, otuz üç, kırk bir, kırk beş, elli bir, elli beş, elli dokuz, altmış üç, altmış dokuz, yetmiş üç, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve seksen. Şimdi onu birer sayılarla kaçırdığımızı da göstereceğiz ve dokuzu da birer sayılarla kaçırdığımızı şimdi sizlere burada göstereceğiz. on üç tane rakamı bilmişik. Önce onları gösterelim. Bakın beş, on biri burada yazmışık. on altı, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, yetmiş dokuzu burada yazmışık. Bakın otuz üç, kırk bir rakamlarını burada yazmışık. yetmiş sekizi yazmışık, yetmiş üç yazmışık. Tam on üç tane rakam içinde var. Biz demiştik zaten on tane rakam bunun içinde vardır. Bunu şekilde karışık şekilde de yapmanızı önermiştik ve beş sayı aynı bırakarak diğer beş rakamı değiştirerek de yapmanızı da önermiştik. Bakın beş tane sayı zaten bunun içinde buradaki ilk kolonda var. Bakın on altı, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz ve yetmiş dokuz bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradaki kaçırdığımız rakamları göstereceğiz bakın. yetmiş yazmışık. Bakın. Bir rakamla kaçırmış bakın. altmış dokuz çıkmış gördünüz bakın. Bir rakamla kaçmış. altmış beş, altmış üç çıkmış gördünüz bakın. İki rakam fazla yazmışık. elli altı ne çıkmış? elli beş en yakın rakam. Bakın gördünüz mü? Bakın bir rakamla kaçırmışık. kırk altı yazmışık. kırk beş çıkmış en yakın rakam. Gördünüz mü? Bakın yine bir rakam fazla yazmışık. otuz, yirmi sekiz, yirmi beş, on altıyı bilmişik gördünüz mü? Burada gördüğünüz gibi çok yakın olarak dokuz kaçmış. Bakın bir zaten çok uzak çünkü beş sayısıyla başlamış. Gördüğünüz dokuz çok yakın olarak kaçan burası olmuş. beş rakamı bilmişik. Diğer rakamlar gördüğünüz gibi bir rakamla. Gördüğünüz gibi iki rakamla, bir rakamla ve bir rakamla gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim buradakine bakın. üç yazdık. Gördüğünüz gibi dört, beş çıktı bakın. iki rakamla kaçmış. on beş yazmışık. on altı çıkmış bakın bir rakamla. yirmi altı yazmışık. yirmi beş çıkmış bakın. Yine bir rakamla gördüğünüz gibi. yirmi dokuz yazmışık. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz çıkmış bakın. Bakın hep hep birer rakamlarla gidiyor gördüğünüz gibi. otuz bir yazmışık. Gördüğünüz gibi otuz çıkmış en yakın. Bakın gördüğünüz gibi bakın yine bir rakamla. kırk dört yazmışık. kırk beş çıkmış bakın. Yine bir rakamla gördüğünüz gibi. Bakın hep hep birer rakamla gidiyor. elli beşi bilmişik gördüğünüz gibi. altmış üç rakamını da bilmişik gördüğünüz gibi. Ve yetmiş bir yazmışık gördüğünüz gibi. En yakın rakam yetmiş üç. İki rakamla kaçmış. Burası yetmiş sekizi saate bilmişik gördüğünüz gibi. Bakın burada çok yakın olarak gördüğünüz gibi on çok yakın olarak kaçmış gördüğünüz gibi.
Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız on. Bu sistemden de on, bu sistemden dokuz, bu sistemden dokuz, bu sistemden de dokuz. Bakın iki sistemden de yine on, on var iki sistemden de. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Yazmayın şeklinde üsttekisi yüzde yüz tutmuş. Alttakisi de yüzde seksen tutmuş. iki ve sekiz değil rakamlar denk gelmiş oluyor. O da yirmi sekiz ve iki ile rakamda on iki denk geliyor. Diğerlerinin hiçbiri denk gelmiyor. Gördüğünüz gibi iki yazmayın şekli birer sayılarla gördüğünüz gibi kaçırttırmaya başladı gördüğünüz gibi. üç yazmayın şekli de artık yavaş yavaş şart gibi geliyor yani. üç yazmayın şekli de uygulamaya çalışacağız yani. Bakarsınız biraz daha belki sayı bulma şansımızı daha çok artıracak. Belki sayıları birleştirme şansımız biraz daha çok artmış olabilir yani. O zaman. Onu da tabii ki üç yazmayın şeklini bu haftadan sonra uygulamayı da düşünüyoruz yani. üç tane yazmayın şekli uyguladığımızda bakalım ne kadar sayı daha yan yana getirmeyi başarabileceğiz. Bakın beş tane sayı zaten yan yana getirmeyi başarmışız. Bakın on altı, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz ve yetmiş dokuz gördüğünüz gibi. Ama gördüğünüz gibi hep, hep birer sayılarla kaçmış gördüğünüz gibi. Biz de zaten üç tane yazmayın şekli uygulamayı Cuma gününden sonra uygulamaya başlayacağız. Cuma günü çekilişte üç tane yazmayın şeklinde uygulayacağız. Bakarsınız bu sıra yedi tane rakam tutar. Belki beş tane tutuyorsa bu sıra yedi tane rakama çıkabilir. O da bizim için daha iyidir. Bakarsınız kırk beş elli lira para da verebilir yani ücreti. yedi bile bilmemiz bizim için büyük bir şans olur yani. Eğer üç yazmayın şekli uyguladığımızda eğer yediler tutuyorsa üç yazmayın şekline de devam etmek zorunda kalacağız. üç yazmayın şeklinde uygulamayı düşünüyoruz. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne bakın. onuncu sıraya kadar yapıyoruz. onuncu sırada biten sayı otuz rakamı. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. dört, bir daha beş. Bakın dört, bir daha beş. Buradan da toplasanız yine aynı. beş sayısı satı burada yazmışık satı. Gelelim burada yedi rakamına. altı, bir daha yedi. altı, bir daha yedi. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim sekiz rakamına. altı, iki daha sekiz. altı, iki daha sekiz. yedi, bir daha sekiz. Bakın böyle bile denk geliyor. Gelelim on bir rakamına. yedi, dört daha on bir. Bakın on bir, on bir sayısını burada yazmış gördüğünüz gibi. Gelelim on iki rakamına. on üçten bir çıktığında on iki. on üçten bir çıkarttığınızda on iki bakın. Böylemesine denk gelmiş. Gelelim on altı sayısına. on beş, bir daha on altı. on beş, bir daha on altı. Bakın böyle kısa çapraz denk gelmiş gördüğünüz gibi. Gelelim on yedi rakamına. on beş, iki daha on yedi. on beş, iki daha on yedi. Bu şekilde denk gelmiş. Bakın on üçte de dört, dört toplasanız yine on yedi rakamı yine denk geliyor gördüğünüz gibi. Sadece biz e, buradaki yaptıklarımızı olarak sayıyoruz. Bazılarını da gösteriyoruz size. Başka sayılarla toplasanız da geliyor diye. Gelelim burada yirmi beş sayısına. yirmi bir, dört daha yirmi beş. yirmi bir burada gördüğünüz gibi. dört daha yirmi beş. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş.
Gelelim burada yirmi sekiz rakamına. otuzdan iki. otuzdan iki çıkınca yirmi sekiz böylemesine çıkma şekli denk gelmiş. Hani yirmi bir ile de yediyi de toplasanız yine yirmi sekiz rakamı denk gelmiş oluyor. otuz rakamını da yine söyleyelim. Bakın otuzda otuzda şu şekilde denk gelmiş oluyor. yirmi altı dört ile otuz bakın. yirmi altı dört ile otuz. Böyle toplama şekli denk gelmiş. Şimdi gelelim yeni formülüze. Evet arkadaşlar, yeni formülümüzü yaptık. Yeni formülümüzde çıkardığımız sayılar bir, on altı, yirmi, yirmi üç, otuz beş, kırk yedi, elli beş, altmış bir, yetmiş, yetmiş altı, iki, on beş, yirmi bir, yirmi dört, otuz dört, kırk altı, elli, altmış üç, yetmiş bir, yetmiş yedi, üç, on iki, yirmi üç, yirmi altı, otuz, kırk beş, elli bir, altmış dört, yetmiş üç, yetmiş sekiz, altı, on bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz iki, kırk üç, elli iki, altmış, yetmiş dört, yetmiş dokuz, yedi, on, yirmi beş, yirmi altı, otuz üç, kırk bir, elli altı, altmış iki, yetmiş beş, yetmiş yedi. Bunun içinde yine on tane rakam çıkacaktır karışık şekilde böyle. Yine de yine de karışık şekilde yapmanızı da öneriyoruz. Ve beş tane sayı yine aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları genellikle genellikle birer rakam geri ileri doğru oynayın. Bakın gördüğünüz gibi birer sayı geri ileri doğru çıktı gördüğüm sayılar genellikle gördüğünüz gibi. Gene de burada beş sayıyı aynı bırakın. beş tane sayıyı bırakacağınız sayılar size bağlı. beş tane sayıyı aynı bırak. Diğer rakamları birer sayı geri ileri doğru oyna. Bir ileri, bir geri doğru oyna. Yani bir tane diyelim ki örnek sunmaya çalışacağım. Herhangi birinden sunmaya çalışacağız. Diyelim ki örneğin beş tane rakamı aynı bırakacaksınız. yediyi bıraktınız. Veya diyelim ki yirmi beşi bıraktınız. Burada diyelim ki buradaki rakamı değiştirmek istiyorsun. Bu rakamı on bir yapsak olur mu? on bir yapabilirsin. Örneğin bu rakamı değiştirebilirsin. yedi, zaten yirmi beşi bunu da değiştirdiniz. Diyelim ki yirmi altı rakamını yirmi yedi rakamı yapsak olur mu? yirmi yedi rakamı yapabilirsin. otuz üçü aynı bıraktınız diyelim ki. kırk bir. Diyelim ki burasını kırk üç sayısı yapabilirsin. İki sayı artırarak. Ve elli altı. Diyelim ki burasını örneğin elli beş rakamı yapabilirsiniz. Bakın buradaki tabloya bakarak, yazmayın şekline bakarak yapmanızı öneriyoruz. Diyelim ki altmış ikiyi aynı bıraktınız. yetmiş beş. Diyelim ki örneğin bunu yetmiş dört rakamı yapabilirsin. Bir rakam geri. Bu sayıyı da yine aynı bıraktınız. beş tane sayı işte bu şekilde aynı bırakarak diğer rakamları bu şekilde dediğimiz gibi değiştirerek oynamanızı tavsiye ediyoruz yani.
Ve dediğimiz gibi yazmayın şeklini bozmayacak şekilde. Bakın yazmayın şeklini bozmayacak şekilde sayıları yapmanızı öneriyoruz. Ve bir daha diyelim ki kolon oluşturduğunuzda birini buradan alın. Diyelim ki örnek verelim. yedi, on iki, yirmi, yirmi yedi, otuz dört, kırk bir ve bu şekilde bir karışık şekilde kolon oluşturun. Bunun içinde on tane rakam çıkacaktır. Bakın on üç tane rakam vardı içinde. elli bir, altmış iki, yetmiş bir, yetmiş yedi. Bu şekilde bu oynadığımız sayıların içindeki sayılardan bu şekilde de yine bir kolon oluşturmaya çalışın yani. İşte ve bizim oynadığımız sayıların üzerinden dediğimiz gibi birer ikişer sayıyı geri ileri doğru oynayın bu rakamları. Bu rakamları görürüz. Bakın hep orada nasıl kaçmıştı buradaki rakamlar gördünüz mü? Hep birer rakamla kaçmıştı. Burada beş tane rakam tutmuştu. Hep birer rakam, ikişer rakamla kaçmıştı gördüğünüz gibi. Çünkü iki yazmayın şekli uyguladığımızda sayıları biraz daha bulma şansımız daha çok artmış oldu gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi kıl payı kaçırmış oluyoruz gördüğünüz gibi. Birer sayılarla hep birer sayılarla gitmiş oluyor gördüğünüz gibi. Hep birer sayı, birer sayı, birer sayı hep gidiyor. İşte siz de ne yapacaksınız? Bu sayıları birer sayı geri ileri doğru da oynayabilirsiniz. Veya beş rakamı ben değiştirmek istemiyorum diyorsanız bu rakamları da yine diyelim ki bir alt bir üst olarak değiştir ama yazmayın şekline takılmayacak şekilde sayıları değiştirin. Buradaki tabloya bakmadan sayıları değiştirmeyin bakın. Buradaki tabloya bakın. Yazmayın şekli tablosuna bakarak sayıları birer sayı geri ileri doğru oynayın. Burada şimdi bir tane daha yeni örnek sunacağım. iki. Diyelim ki örneğin bunu bir yapabilir misin? Buraya bak tabloya. Diyelim ki beş rakamı hiç şey yapmıyorsun. Bu rakamları bir geri ileri doğru oynuyorsun. on beş. Diyelim ki bunu on dört yapabilir miyim? Yapamazsınız. Buraya bakın hemen. Diyelim ki bunu iki sayı düşürmek istiyorum. on üç yapabilir miyim? Yapamazsınız. Bakın tam denk geliyor. Bu rakamı örneğin on altı yapabilirsin. yirmi bir. Bu rakamı yirmi yapabilir miyim? Yapabilirsin. yirmi dört. Bu rakamı yirmi beş yapabilir miyim? Yapabilirsin. otuz dört. Burayı otuz üç yapabilir miyim? Yapabilirsin. Buradaki tabloya bakarak yapın. kırk altı. Bunu kırk yedi yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. elli bir. Bunu elliye çekebilir miyim ben? Çekebilirsiniz. altmış üç. Buna ben altmış dört yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. yetmiş bir. Bunu ben yetmiş iki yapabilir miyim? Yapamazsınız. Bakın buradakine denk gelmiş oluyor. yetmiş yapabilirsin bir sayı geriye doğru. Ve diyelim ki bu yetmiş sekiz. Ben bunu yetmiş dokuz yapsam olur mu? Olur. Yani bu şekilde bu sayıları da yine beş rakamı aynı bırakmamak şartıyla da bu şekil birer sayı geri ileri doğru da bu şekillerde de tabloyu değiştirmenizi de öneririz yani. Buradaki sayıları da yine o düşüncelerle yapın yine. Ve dediğimiz gibi beş rakamı da yine aynı bırakarak da yapın. Veya dedim ki beş rakamı hiçbirini bırakmadan birer sayı geri ileri doğru da, da oynayın. Diyelim ki hiçbir sayıyı diyelim ki aynı bırakmak şartıyla şey yapmayın. Diyelim ki birer sayı geri ileri. Bu sayıyı bir ileri, iki sayı ileri veya bir geri bir ileri doğru oynayın. Bu sayıları da bu şekilde değiştirerek de yapmanızı da tavsiye ediyoruz. Cuma günü on numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.